Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem cemaat, bugün bu mecliste ölüler işitmez diyenlere cevap vereceğiz. Yalnız bu sorunun cevabına geçmeden önce herkesin şunu iyice bilmesini istiyorum ki bu kadar alim ve salih kimselerin bu muhtelif sorulara savunmak için değil, insanı Allah Celle Celaluhu'nun rızasına götüren bu yola bilmeden veya bilerek düşmanlık eden, kötülemeye çalışan kimselerin içinde bulundukları bu yanlıştan dönmeleri içindir. Bazı insanlar Müslümanlarla uğraşıp onların akıllarını bulandırıp hak olana perde çekerek dil uzatıp onların akıllarını karıştırmaya çalışıyorlar. İşte ehline dil uzatan kimseler eğer vicdanlı ve Allah Celle Celaluhu'nun rızasını arayan kimseler ise burada söyleyecek olduklarımızı dinledikten sonra kendilerinin yanlış bir fikrin peşinde gittiklerini anlayıp doğru yola dönmekten başka çarelerinin kalmadığını anlayabilirler. Çünkü onların fikirleri Allah Celle Celaluhu'nun emir ve nehilerine, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve selef alimlerinin sözlerine tamamen ters düşmektedir. Bizim burada söyleyeceklerimiz aslında onlar için değildir. Allah Celle Celaluhu'nun rızasını ararken yanlışlıkla bu gibi kimselerle tanışan ve onların yanlış ve insana zarardan başka hiçbir şey getirmeyen düşünce ve fikirlerine kapılan kimseler içindir. Şimdi bu söylediklerimizi dinledikten sonra eski hallerinden tövbe ederek doğruların peşinden gitsinler ki o dehşetli kıyamet günü gelip çattığında perişan olmasınlar. Çünkü Allah Celle Celaluhu Nisa suresinin 78. ayetinde şöyle buyurmuştur. Bu topluma ne oluyor ki bir türlü laf anlamaya yanaşmıyorlar. Yine başka bir ayet-i kerimede Kehf suresinin 17. ayetinde Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Allah kimi doğru yola iletirse o hak yolu bulmuştur. Kimi de sapıklığı üzere bırakırsa artık onun içinde yol gösterici bir dost bulamazsın. Şimdi kardeşlerim, bu ayeti kerimelere bakarak bizler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi çok sevdiğimiz ve onun izinde yürümeye gayret gösterdiğimiz için yarın kıyamet gününde ne diyeceğiz? Ya Resulallah aleyhissalatü vesselam, ben senin ümmetindenim diyecek olan kardeşlerimizi buna biraz yüzleri olsun diye düştükleri hatadan dönmeye çağırıyorum. Ehli sünnete göre ehli sünnet alimleri insanların ruhları onların ölümlerinden sonra da canlı kalırlar. Cesedin bozulmasıyla bozulmazlar. Amellerine göre ya nimet içindedirler veya azap çekiyorlardır. Nitekim Allah Celle Celaluhu Ali İmran suresinin 169. ayet-i kerimesinde şöyle buyurmuştur. Allah yolunda öldürülenleri ölü saymayın. Bilakis Rableri katında diridirler. Allah'ın bol nimetinden onlara verdiği şeylerle sevinç içinde rızıklanırlar. Şimdi burada bu ayette görüldüğü gibi anlatılanlar onların ruhlarına nispetle doğrudur. Ama cesetlerine gelince cesetler çürüyüp gider. Dolayısıyla ölüler duyarlar. Şimdi ölüler işitmez diyen bazı kimseler bizlere Rum suresinin 52. ayetinin zahiri manasına göre Allah Celle Celaluhu Rum suresinin 52. ayetinde sen ölülere işittiremezsin ayetini her ne kadar kardeşlerim bize delil olarak getirseler de biz onlara Rum suresinin 52. ayetinden sonra gelen 53. ayetine bakın diyoruz. Orada Rum suresinin 53. ayetinde Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Sen ancak iman edenlere işittirebilirsin. Allah Celle Celaluhu bu halde ayetin zahir manasına göre müminlerin işittiğini bildirmiş. Buradaki işitmenin kabul etmek demek olduğu buradan da anlaşılmaktadır. Yani bu ayette ölülerden bahsedilmemektedir.
Rum suresinin 52. ve 53. ayetlerinde Allah Celle Celaluhu artık şüphesiz ki sen o dinlediklerinden faydalanmayan ölüler durumundaki kafirlere hak ve hakikati işittiremezsin. O kalp kulakları sağır olanlara da hele bir de arka dönenler halinde kaçtıkları zaman davetini duyuramazsın. Kötü tercih yaptıkları için basiretlerini bağladığımız o körleri yoldan sapmalarından çevirip doğru yola ulaştırıcı da asla değilsin. Sen ancak bizim ayetlerimize inanmakta olan kimselere gerçekleri duyurabilirsin, işittirebilirsin. Çünkü sadece onlar sürekli hakka boyun eğen ihlaslı Müslümanlardır. Yani daha açıkça söylersek değerli kardeşlerim, burada sen ölülere işittiremezsin demek, yani sen kafirleri imana kavuşturamazsın demektir. Buradaki dirilerden maksat iman edenlerdir. Bunun gibi nice Kur'an-ı Kerim'de sanatlı kinaye, mecaz ifade eden birçok ayet vardır. Yine aynı manayı ifade eden Fatır suresinin 19. ayetinden 22. ayetine kadar Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Kör ile gören bir olmaz, karanlıklarla aydınlık bir olmaz, gölge ile sıcak bir olmaz, dirilerle ölüler de bir olmaz. Şüphesiz ki Allah dilediğine işittirir, sen kabirlerdekine işittiremezsin. Şimdi kardeşlerim, tefsirlere bakıldığında görülecektir ki ayetin son cümlesinde kabirde olanlara işittirici değilsin. Getirilen bütün kanıtları görmezden gelen ve inatla inkarcılığını sürdürenler kabirdekilere yani ölülere benzetilmiştir. Buraya çok dikkat edelim. Nitekim bu ayeti kerimelerin tefsirinde şöyle anlatılmıştır. Allah Celle Celaluhu bu ayeti kerimelerde müminle kafiri, imanla inkarı karşılaştırmakta, müminin gören ve diri olan bir insana, kafirin de köre ve kabirde bulunan ölüye benzediğini beyan etmektedir. İman, nura ve kendisine sığınılan gölgeye, inkar ise zifiri karanlıklara ve yakıcı ateşe benzetilmektedir. İşte buradaki ayetlerdeki kinaye ve mecaz sanatını görüyorsunuz.
Yine Allah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taberi'de geçen bir hadis-i şerifte Allah'a ve peygamberine iman ederek kalbi diri olanla bunlardan kalbi gafil olan ve bu sebeple ölü gibi olan kafir bir olur mu? Elbette ki bunlar bir olmaz. Ey Muhammed! Allah dilediğine dilediği şeyi işittirir. Sen ise kabirdeki ölüler gibi olan bu gafil kafirlere hak dinini işittiremezsin. Sen ancak bir uyarıcısın. Kalpleri mühürlenmiş olan bu müşriklerin cezalandırılacaklarını bildiresin. O halde müşriklerin seni yalanlamalarından dolayı kendini mahvetme. Yine Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte Müslim'in Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan rivayet ettiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölünün gömüldükten sonra dönüp gidenlerin ayak seslerini duyduklarını haber vermiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine kabirlerden geçerken kabir ehline şöyle selam vermelerini söylemiştir. Müslim'de geçen hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> ey mümin kavimlerinin yurdu, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Siz gelip geçtiniz, biz de sizin peşinizden geleceğiz. Şimdi bakın, bu şekilde bir hitap ancak işiten ve anlayabilenlere yapılır, öyle değil mi? Böyle olmasaydı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin seslenmesinin bir anlamı da olmazdı, değil mi? Yine sahih bir hadis-i şerifte Buhari'de, Müslim'de, Nesai'de, Ahmet bin Hanbel kaynaklarında geçen hadis-i şerifte Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan şöyle nakledilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Harbi'nde öldürülen Kureyş müşriklerinin hepsinin bir çukura gömülmesini emretti. Ondan sonra onların gömüldükleri yere beraberce gitmiştik. Peygamberimiz aleyhisselam oraya vardıklarında şöyle hitap etti. Ey Ebu Cehil, ey Utbe bin Rabia, ey Velid bin Utbe, nasıl Allahu Teala'nın vaadinin hak olduğunu anladınız mı? Ben Rabbimin bana vaat ettiğini hak olarak gördüm buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh sordu, dedi ki ya Resulallah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, içinde ruh olmayan cesetlerle mi konuşuyorsun? Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam cevaplarında buyurdu ki beni hak ile gönderen Cenab-ı Hakk'a yemin ederim ki siz bile benim dediklerimi onlar kadar duyamazsınız. Şimdi Bakın, bütün bunlardan anlıyoruz ki ölüler ziyaret edildiği vakit kendilerine selam verildiğinde, dua ve Kur'an okunduğunda bizi duyarlar ama cevap veremezler. Şimdi bu ölüler işitmez diyen bir takım insanların itibar ettikleri, hani imam olarak kabul ettikleri, <clears throat> önüne aldıkları, arkasından gittikleri alimlerden İbn Teymiye'ye sorulan bir soruya karşı İbn Teymiye İktizâ'us Sırat-ı Mustakim sayfa 378 ve 379'da İbn Teymiye'ye sorulan bir soruya İbn Teymiye şöyle cevap vermiştir. Ölünün Kur'an okumak, zikir ve dua seslerini işitebildiği doğrudur demektedir. Bunu kim söylüyor? Müslümanların akıllarını bulandırıp hani ölüler işitmezler diyen insanlar bakıldığı zaman onların imamları kendisine sorulan bir soruya karşılık İktizâ-ı Sırat-ı Mustakim sayfa 370 ve 379'da bu soruya ölünün Kur'an okumak, zikir ve dua seslerini işitebildiği doğrudur diyor. Yine İbn Teymiye fetvalarında El Fetaval Kubra sayfa 207 açın bakın. Ölüler kendilerini ziyaret edenleri bilirler mi? Tanıdıklarından biri geldi mi anlarlar mı gibi sorulara cevabında İbn Teymiye evet bilirler ve anlarlar diyor. Daha sonra ölülerin buluştuklarını ve dirilerin yaptığı işlerin onlara gösterildiğini bildiren haberleri yazıyor. Yine İbn Teymiye-i Külliyatı Cilt 4 sayfa 240'ta İbn Teymiye ölülerin kabirlerde konuştuğunu ve kendilerine yapılan konuşmaları işittiklerini söylüyorlar. Bunları söyleyen kim? Hani o Müslümanların akıllarını karıştırıp ölüler işitmez diyen ve kendilerine İbn Teymiye'yi imam olarak, önder olarak görenler değil mi? Yani İbn Teymiye dahi kendi kitaplarında sayfalarını, kitaplarını da söyledim. Kendi kitaplarında dahi ölülerin işittiklerini haber veriyor iken bunlar kimin aklıyla konuşuyor? Bunlar kime, neye göre, neyi anlatmaya çalışıyor?
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.